Sepetimiz yavaş yavaş şekillenmeye başladı dostlar bu şekilde. Çok güzel mantarlar bulmaya devam ediyorum. Bunların hasatını gerçekleştireyim. Şöyle küçükleri kesmeyeyim. Maşallah harika bir mantar ya. Süper. Mis gibi kokuyor. Oh. Şunları da alalım. Evet, devam ediyoruz. Burada da bir tane. Şu şekilde. Onu da attık. Ali Usta gene buldum. Kesmeye devam ediyorum. Şöyle kuzuları harika. Baya baya sepetimiz şekilleniyor Ali Usta.
Beni çağırıyor mantarlar yanına ya.
Evet, mantar uzmanı gibi olduk maşallah. Baya baya mantarlar bizi çağırır gibi oldu. Böyle Ali Usta ile aramaya devam ediyoruz.